Arkadaşlar herkese günaydın. Dün uzun bir canlı yayın yaptık. E, kayıttan dinleyebilen olduysa zaten hani doları, altını, e, gümüşü, dünya piyasalarını, e, çoğu şeyi çok irdeledik. Şimdi bugün e, sabah saatlerinde pivot noktalara bakacağız. E, bu arada çok fazla mail atıyorsunuz arkadaşlar. Çok sağ olun, teşekkür ederim. Özellikle şu online eğitime çok fazla ilgi gösteriliyor. Çünkü insanların çok büyük talebiydi bu bir buçuk iki yıldır. Ee, hani farklı şehirlerde olan insanlar vardı. Ee, eğitimle ilgili e, Twitter tarafında eğitimler, B four the news nokta com eğitimler bölümünde her türlü şeyi bulursunuz, sorunuzun cevabını. Katılan insanların görüşleri, eğitimlerin amacı ne olduğu. Ee, lütfen e, seviyenizden de korkmayın. Benim eğitimime katılanlar çok iyi bilir ki hani bizde sıfır adam daha çok şey öğrenir. Ve hani bizde ikinci, üçüncü defa katılma şansı da her zaman vardır. Çünkü biz işin ticaretinde değil, e, sizlerin bir şey öğrenmesi için yapıyoruz. Dolayısıyla istediğiniz eğitime tekrardan katılabiliyorsunuz. Zaten üç ayda site üyeliği olduğu için her sabah yirmi dakikalık analizler alıyorsunuz ve pekiştiriyorsunuz eğitiminizi. O yüzden lütfen çekinmeyin, korkmayın. E, bu işler sandığınız kadar zor değil arkadaşlar. Buna emin olun. E, şimdi altı yetmiş dokuz yetmişlerin, altı seksenlerin kırılmasıyla beraber artık burada şuradaki enerji birikimi kendini gene yukarı doğru attı. altı seksen beş tepesini kırdıktan sonra ne var önümüzde? yedi yirmi dedik. Yani boş o ara. Peki bu ne kadar daha devam edecek? Şimdi seans içi grafiklere baktığınız zaman altı doksan iki ellilerden altı seksen sekiz altmışlara gelen bir satış vardı. altı seksen sekiz doksan, altı seksen dokuz diyelim bakın. Bakın bu ara bugün çok kritik bir ara olacak. Şuradaki sıkışma, şu çıkışın sindirmesi. Yani şunu bir filama gibi mi göreceğiz? Burada kıracak, şuradaki çanağı yukarı alacak, doksan yediye doğru, doksan altıya doğru bir hareket mi yapacak bugün? Yoksa burada şuradaki seksen dokuz bölgesini bir düzeltip veya şu seksen sekiz altmış bölgesi bakın. Burayı kırıp bir aşağı doğru şuradaki hem çıkış kanal açısı şu bölgelere doğru seksen altılara doğru bir düzeltme günü mü yaşayacağız? Şimdi beş günlüklere baktığınız zaman beş günlük ortalama seksen altılarda, seksen altı buçuklarda. Yani buraya kadar geri çekilme kabul edilebilir. Bunun üstüne altına doğru gelirse biraz sıkıntı olur. Şimdi aşağıda tabii yarın öbürsü gün burada şu kırdığımız yetmiş dokuz yetmiş bölgesi. Burayı hatırlarsanız eğer şurada şöyle geniş bir düzeltme vardı. Bu düzeltmeyi toparladık, tekrar geldik, toparladık. Yani şunu bir fincan kulp gibi görebilirsiniz demiştim. Şuradaki oyun sahasını yukarı koyarsanız bu da aşağı yukarı altı doksan altı doksan yedilere denk geliyor.
Yani e, bugün ve yarın, bugün biraz bir düzeltme günü gibi geçebilir şu arada, şu ara bölgede. Ee, özellikle seksen sekiz elli kırılırsa ki satış baskısına buraya dikkat etmek lazım. Burada bir kendine yer arayabilir. Ee, yukarı hareketin devamı için doksan iki kırk sekiz yukarı kırılmalı arkadaşlar. Burası kırılmadığı sürece bu aralıklarda dolaşabilir. kırk sekiz kırılırken de şuna bakacağız. Momentum kuvvetli geliyor mu? Yani şuradaki açıyı koyabilecek mi üstüne? Baktınız zayıf geldi, tekrar içine giriyor. Tekrar dikkat edin çift tepeye dönüşmesin diye. Yani burası biraz artık kritik. Yani niye çok yukarıdayız? Hani buralardan dolar almadan kalan, dolar hala almaya çalışan insanlar var. Tabii burada artık bu fiyatlardan dolar almak da birazcık e, riskli. Niye? Piyasa e, pandemiyi fiyatlıyor, Türkiye'deki gerginliği fiyatlıyor ama baktığınız zaman e, yani burada beş seksenlerden beri başlayan bir hareket. E, dolayısıyla bunun dönüşü de hızlı olacak arkadaşlar. Ama tabii daha döndü diyemeyiz. E, bence bir gecenin karanlığını görmek lazım. Nedir ne değildir virüsün boyutu Türkiye tarafında. E, ama gün içi pivot noktaları e, trade edebilen arkadaşlar. E, banka makas aralıklarıyla hep söylüyoruz. İşlem yapamazsınız. Zaten iki bin lira üç bin lira sırf onun pips farkı var. dört bin lira pips farkı var. Arkadaşlar profesyonel platformlar kullanmanız lazım diyoruz. Bunun için bana mail atın. Destek oluyorum zaten. Ee, ama bu profesyonel platformları kullanırken tek dikkat edeceğiniz şey size böyle hani anayasa kitapçığı gibi e, paranızdan fazla işlem yapmayacaksınız. Yani yatırım yapacaksınız, kumar oynamayacaksınız. Paranızdan fazla oynadığınız her şey adı üstünde oynamak oluyor, kumar oluyor. Ama paran kadar yatırım yaptın, altın aldın, dolar aldın, düştü, indi çıktı, problem değil. Ama parandan çok aldığın zaman işte o, o yani bire on kaldıraçla işlem yapıyorsunuz. yüzde bir düşse piyasa zaten paranın yüzde onunu kaybediyorsun. Yani e, arkadaşlar e, bu işlerin hakikaten şakası yok. Hala daha bana mailler geliyor. Hala insanlarla telefonda konuşuyorum. Üzülüyorum. E, bakın birazcık bu işleri öğrenin. Biraz eğitim alın. Biraz neyin ne olduğunu öğrenin. E, hakikaten yazık günah ya. İnsanlar paralarını yarı fiyatlara indiriyorlar ya. Her yerde böyle. Yani dolarda, borsada, forex'te, altında panik oluyor. Oradan alıyor, oradan satıyor. Psikolojisi bozuluyor. Dikkat edin arkadaşlar. Bakın bu bir oyuncak değil. Yani ne yazık ki bu elimizde, bu telefonla buna giriyoruz. Bunu böyle oyuncak gibi, böyle oyuncak zannediyoruz bunu. Sanki böyle işte PlayStation oynuyoruz. Telefonda alıp satıyoruz.
Olmaz yani. Hani insanın <laughs> sağlıktan e, ya bazen sağlıktan önce geliyor. Bu kadar paraya önem veriyorsunuz. Para için bir şeyler yapıyorsunuz. Bu kadar hiçbir şey bilmeden bu piyasaya atlayıp bir şeyler yapabileceğinizi zannediyorsunuz. Çok komik. Yapmayın, dikkat edin. E, lütfen e, paranızın kıymetini bilin. Oyun oynamayın. E, altı doksan iki elli arkadaşlar kırılmadığı sürece bugün şu aralıkta birazcık geçebiliriz. Dediğim gibi de seksen sekiz elli aşağı kırılırsa bir dikkat edin, buradaki bir düzeltme ne kadar gelecek. Yani şu çıkışın şu sindirmesi çok önemli. Bu bir filama mı? Yoksa bir, bir çift tepe gibi olup dönecek mi? Lütfen bu iki bölgeyi iyi görün. Şimdi bazen şimdi bunu söylüyorsun ya, mesela adam diyor ki ya diyor zaten diyor başka seçenek yok. Ya kardeşim, oradaki önemli olan pivot noktalar olabilecekler. Gün içinde gelen habere, momentuma göre de sen işlem yaparsın. Zaten trade'in anlamı bu. <laughs> Tamam. Bazen arkadaşlar güzel sorular geliyor da böyle görmüyorsunuz, siz siliyorum. Neyse, dün de bayağı bir sohbet ettik. Bak bugün de sohbet ettim, dayanamadım. Vallahi yoruluyorum, hafta sonu da eğitimler online zaten çok konuşuyoruz. Ee, o yüzden bugünlük böyle keselim. Herkese kolay gelsin. Mümkün olduğunca evinizde kalın lütfen. Hafta sonu gerçi <laughs> sokağa çıkma yasağımız var ama e, siz gene de bugün de dikkat edin. Alışverişlerinizi yavaş yavaş yapın. Çok zararı olmadıkça dışarı çıkmayın arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.